Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Doblocu Gökay. Beyler e, yeni araba aldım. Honda City. Şimdi hep başlıyoruz işte böyle yeni arabamız var, böyle bir arabamız var. Beyler böyle bir araba. Abi ben aldım yani. Şimdi aldık, alıyoruz, almaya gittik gibi bir şey değil. Aldım abi. i otuzdan sonra yılbaşından hemen ertesi hafta işte bu arabayı aldık. Otomatik vites, Honda City, Honda'nın çirkin bir modeli. Çok bilinmeyen, sevilmeyen ama sorun çıkarmayan, performanslı, aile tipi bir araba işte. Yani Honda'nın, Honda dedim akla ne geliyor? Böyle basık, eğirli meyirli Type'lar, Civic'ler falan filan geliyor. Bu araba, e, araba işte dediğim gibi aile arabası, öyle iş görür bir araba. Şimdi bu arada hani bir Honda Civic videomuz vardı. Demiştim ki ben Honda'ları sevmiyorum falan filan. Honda sevenler herkes düşman oldu. Abi Honda güzel araba. Kötü bir araba değil. Çok sevilen bir araba, sağlam bir araba. Ama ne bileyim bana böyle o kadar da sıcak baktığım bir araba değil. Yani bir Volkswagen grubu da sıcak geliyor. Ford grubu biraz daha sıcak geliyor. Honda param olsa hani o tarz bir arabaya tercihim olsa Honda almam diye düşünüyorum. Niye aldın abi? Ekmek yiyeceğiz abi. Bu arabayı satacağız. Ekmeklikte üzerine bir miktar para koyduk. Ticaretimiz yani sonuç olarak. Tercih ediliyor mu? Ediliyor. Bu paralar otomatik bir araba yok. Bu arada arabayı yetmiş yedi dokuz yüz elli ilana koydum. Belki video yayınlanana kadar düşürürüz. Şimdilik arayanı var. Ee, bir para kazanacağız arabanın üzerinden. Kaç aldığımı söylemiyorum bundan sonra. Daha önce söylüyordum. Neden söylüyordum? Abi o zamanlar al-sat yapıyordum. Sadece al-satçıydık. Şimdi ben bir ticarethanede çalışıyorum. Buranın daha belli kuralları olur. O yüzden söylemeye gerek yok. iki bin sekiz Honda City abi. Bu araba iki bin altıdan yukarı gidiyor öyle. Bir yeni kasaları falan var. Ondan sonra zaten hiç tercih edilmedi. Bir daha da üretilmedi. Ee, arabanın kullanımında bir sıkıntı var mı? Yok. Vites geçişleri canavar gibi. Bu arada bu arabada C V T şanzıman var. Ben bundan bir tane daha aldım, sattım. iki bin on üçte bu arabayı on sekiz liraya mı ne almıştım? Arabanın bir şanzımanında ufak tefek şeyler vardı. Dedik hallederiz. yüz iki yüz liralık işler dedik. Baba arabaya bir başladık. C V T şanzıman dedi. Kimse eline sürmüyor. O zamanın parası üç dört lira para harcadık. Sadece yağını mı ne yedi yüz liraya almıştım. C V T e, bilmem ne yağ falan filan. Bayağı bir para gitti o arabaya. Arabayı sattık yirmi üç liraya. Zararımız oldu hatta arabanın. dört lira falan bir para harcadım arabaya. Şimdi bu arabada e, bu arada beyler ağır hasar kaydı falan yok arabada. Kimse yanlış anlamasın. Sadece üç bin tramer var. O da iki parça halinde. üç bin iki yüz lira falan tutuyor trameri. Hasar kaydı yok sayılır. Arabada darbe de yok. E, herhangi bir podyede, panelde falanında filanında, bagaj havuzunda falan işlem yok. Hani e, şimdi araba aldık. Ağır hasarlı seversin, pert seversin. Severim abi. İşte denk geliyor. Orijinal de araba alıyoruz. Bilerek binici gözüyle bakmıyoruz. Ticari gözle bu arabadan ne kazanırız? Şu kadar para kazanırız. Tamam alalım mantığıyla. Kalanının bir önemi yok.
Arabanın sağ farı değişmiş diyeceksiniz ki şimdi sağdan darbesi var şöyle böyle falan filan. Far bir tek darbeden değişmez beyler. Farın ayakları falan filan sıkıntılıydı. Biz değiştirdik. Ön tamponun boyaları komple atıktı. Taş sekmesi falan filan vardı. Ön arka tamponu boyattım. Bu arada üç yüz lira paraya boyattım. Ee, şimdi üç yüz liralık boyadan ön iki, hani ön tampon yüz elli, arka tampon yüz elli. Kimse hani demesin yüz elli liralık boyadan hayır mı gelir şöyle böyle. Abi bu tampon komple kazındı. Altına plastik astar atıldı. Plastik astarın üzerine tekrar zımpara atıldı. Tekrar boya atıldı. Renk tutmazlığı var biraz. O kadar da olur. Arabayı temiz gösterdim gösterdi. Bu araba işte şuradan kulağı falan atıktı. Bu şey duruyordu. Farı vidalamışlardı zart zurt. Onları işte farı değiştirdik. Arabaya bir iki yüz iki yüz lira para harcadık. Arabanın genel anlamda böyle göçüğü möçüğü çiziği miziği yok. Şeyi çok güzel, kozmetiği çok güzel. İçi dışı. Biz sadece işte dediğim gibi ön arka tampon değiştirdik. E, tampon boyattık. Bir kuaför yaptık içine. E, arabanın çalışmayan aksamı yok. Ha bu arada arabanın e, aldığımda teklemesi vardı. Sahibi de bundan korkuyordu. Arabada dedi hani e, ufak tefek bir şeyler var. Abi arabaya bir baktım. Arabada ateşleme sıkıntısı var. Arabayı e, bujilerini değiştirdim. Bu arada bu arabada sekiz tane buji var. Ee, bir tane telefonla bir şeyler çekmeye çalıştım. Onları da ekleyeceğim videoya inşallah. Bujileri abi L P G'den kupkuru olmuş, böyle ucu tırnakları kopacak gibi kapkara olmuş. Bu Honda'ların çoğunda da hani bu L P G'li arabaların tamamında oluyor. Buji zamanla değişmemiş abi. Ucu kapkara olmuş. Ateşlemiyordu. Güzel böyle çift tırnak bujilerden sekiz tane aldık taktık. O da tanesi otuz lira falandı. Öyle para gitti işte, elli lira da işçilik verdik buji söküm takımına. Çözüldü mü? Çözüldü abi. İşte burada iş bilme devreye giriyor. Ben dedim ki bu arabanın sorunu büyük bir şey değil. Çözülür abi. Adam dedi ki bir iki mekanik sıkıntısı var. Abi kaç lira gitti yani, öyle bir para size hesabını yapın. Çözüldü bitti gitti. Arabaya toplamda bin lira falan bir para harcadık. Şimdi bir para kazanacağız arabadan. Şöyle gösterelim abi genel anlamda. Arabanın bagajı falan on numara. Yani genelde şu arabayı bilmeyen çok vardır. Beyler şu bagajı da içeriden açılıyor bu arada. Bütün Japon grubunun olduğu gibi. İşte Honda'larda, Toyota'larda, Hyundai'larda genelde içten açılır. Bagaj geniş. L P G'miz simit. O yüzden isletmeyi oraya koymuşlar. Ivır zıvır. Bagaj bayağı geniş yani. İki tane bisiklet at. Onu at, bunu at, pikniğe git. Koltukta yatıyor. Ivır zıvır her şeyi yüklersin bu arabaya. Aile tipi bir araba. Az yakar, çok kaçar. Vitesinde, şanzımanında, ıvırında zıvırında bir şey çıkarmaz. Arabanın içi kadife döşeme ve beş. Süper bir döşemesi var. Mükemmel rahat. Ee, horda kullanılmamış, temiz kullanılmış bir araba. Arabanın kilometresi iki yüz elli bin bu arada. Yani şimdi bu tarz arabalarda abi kilometre yüksek falan filan. Abi ya hasar kayıtlı alacağız, düşük kilometre var. Bu arabanın bir tane e, seksen binde olanı vardı. Ağır hasar kayıtlıydı. Aynı paraydı aşağı yukarı. E ya da böyle kilometre olacak. Biraz arabanın darbesi olmayacak, temiz olacak. Diyecek ki adam ben darbeli arabaya binemem böyle böyle. Ben binecek olsam aynı arabada ben ağır hasar kayıtlısını alırım binerim. Düşük kilometre olsun derim.
Ama baktığında arabanın camları orijinal. Arabanın sökülen takılan bir şey yok. Muhtemelen değişeni de yok. Ben şimdi boya makinesiyle kontrol ettim. Kendi gözümle baktığım kadarıyla da yok. Ama iddia edemem. Muhtemelen de değişeni yok. Ee, arabanın abi kullanımında F bir vites sistemi var. F bir vites sistemi nasıl? Ver bana. Hemen göstereyim. Bu arada kameramız ee, Kenan. Kenan bir yüzünü aç. Kanalın ismi neydi?
Otomobil mi? Otomobil medyam.
Otomobil Medyam diye bir kanalı var. Kenan Kartal'dan beni ziyarete gelmiş. Onun da kanalına bir video çektik beraber. Şimdi benim kanalıma çekiyoruz. Ee, video çekemememin sebebinden birisi de kameramanımın olmamasıydı. Kenan sağ olsun yetişti. Şimdi videoları çekiyoruz.
Evet.
Arabada dört cam otomatik var beyler. İşte ayna ayarı varmış. Onun tuşunu kırmışlar. Öyle kaldı, onu bulamadık. İşte şuradan, pardon, ayna ayarı buradaymış. Şuradan muhtemelen cam kilit düğmesi vardı. İşte e, şurada iki tarafta da ikisi de şu artı eksilerin vites. Vites yükseltip küçültme olayı. Şurada vites göstergemiz var. Şu yedi speed modunu açtığında işte buradan e, yedi ileri şanzımanı dönüşüyor araba. Klimamız analog. Klimamız aktif bu arada. Şurada bir, bir şeyler yaşanmış, yapıştırılmış. Arabanın genel temizliği on numara. Yani içinde falan kenarda bir iki sigara yanığı olmuş. Onun dışında bir sıkıntısı yok. Şanzıman on numara, hissettirmiyor hiç. Canavar gibi gidiyor araba. Çok seri bir araba. Ee, arabanın işte lastikleri güzel. Çelik jant var. Çelik jantında biraz lekeler var. Onlarla biraz uğraştık, çıkmadı. Ona bir e, detay yapmamız lazım. Arabanın ön camına kadar orijinal. Orijinal mi orijinal araba abi. Çok e, Honda'yı dedim sevmiyorum. Orijinal araba dedim istemiyorum. Gittim hepsini yaptım bir seferde. Ama dediğim gibi böyle ekmek parası. Kimseyle iddialaşmadık. Şimdi e, arabayı dediğim gibi yetmiş sekize satıyoruz. Bundan sonra bir tane bu arada toplamalık bir araba geliyor birisinden. Birisinin, bir arkadaşın arabası. Onunla ilgileneceğim biraz. İnşallah videoları gelecek. Beyler şimdi e, dediğim gibi arabanın öyle teknik bilgilerini falan filan verebilecek bir durumum yok. Öyle teknik bir hani verisini bilmiyoruz. Arabaya ticari gözle bakıyoruz, aldık satıyoruz. Şimdi bir önceki videoda ben demişim ki işte saçlarını sarıya boyamış maymunlar falan filan. Bunu herkes Emirhan'a yormuş. Hani Instagram'dan da yayınladım kime söylediğimi. Buradan isim vermeyeceğim abi. Şimdi hiç polemiğe falan girmem kimseyle. O kişi Emirhan değil. Onu bilin abi. Bir arkadaş var. Birkaç videosunda demiş böyle böyle yüz iki yüz liralık yok doblocu moblocu. Ben abi dediğim gibi polemiğe girmiyorum. O arkadaşa söylemiştim ben o lafımı. Şimdi böyle işlerle işimiz yok. İşimizdeyiz, gücümüzdeyiz. Arabayı aldık, satıyoruz. Ee, dediğim gibi araba ilanda isteyen olur, istemeyen olur. Bakarsınız ilanlarımıza da bir Instagram'dan takip eden arkadaşlar için böyle elimizde uygun arabaları paylaşıyoruz.
Satılık arabalarınız için de Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Yani satılık arabanız derken esnafa gelecek araba için. Yani öldürmüyoruz kimsenin arabası. Hakkı neyse o paradır. Ama şimdi bir arkadaşla konuşuyoruz. iki bin dört bir arabası var. Adam diyor ki elli beş gibi düşünüyorum abi, piyasası böyle. E kardeşim diyorum aynı arabadan otuz liraya var, yirmi beş liraya var. Senin araban çok çok temiz olsun, kırk lira etsin. Yani diyorum keşke yetmiş beşe sat da. Ama diyorum yani ederi budur benim gözümde. Hani piyasaya göre ederi budur. Yani aynı arabanın otuz beş liraya olanını alıyorsun. E abi o benim arabadan on kilometre fazla. Olur mu abi öyle şey? Şimdi öyle düşünmesin abi kimse. Satarken satıcı gözüyle bakıyor. Millet alırken alıcı gözüyle bakıyor. Satarken de alıcı gözüyle bakmak lazım abi. Şimdi bu arabayı yüz lira yazan var. Ben yüz lira mı yazayım abi? O paraya satamayacağımı biliyorum. Ben yazdım ki baktım abi yetmiş lira yetmiş iki lira hasar kayıtlı. Dedim yetmiş sekiz lira. Neden? Benim arabam kilometresi var. Kasa olarak temiz. O paralara satar. Böyle düşünsün abi herkes. Ee, inşallah beğenirsiniz bu videoyu. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Kenan kardeşime de teşekkür ederim kameranın arkasından. Onun da bir kanalına göz atın mutlaka. Abone olmadan geçmeyin. Yorum atmanız önemli. Hepsine cevap veriyorum. Daha önceki videolarda yorumlara niye takılıyorsunuz diyorsunuz da abi ben önemsiyorum herkesin fikrini. O yüzden bazı arkadaşlara sinirlenebiliyorum bazen. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.